Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar.
Let's get the party started.
Umarım keyfiniz yerindedir. Evet, şimdi ben ekip çalışması günlükleri videosu çekiyordum, tamam mı? <laughs> Böyle bir 3 maç falan karşı takımın böyle full şey aldı, Dimitri aldı falan maçlara denk geldik. Onları derledim. Onları bir izleyelim. <laughs> Bu arada bu videoda facecam olmamasının <laughs> sebebi yine annemler PC'yi köye götürdü.
Let's get the party started. Let's get the party started.
O yüzden bu videoluk yok arkadaşlar. Evet, o zaman bir maçları izleyelim. <laughs> Ben yorumu size bırakıyorum. Dalma yavrum, dalma. Bir saniye.
First blood. Double kill.
Kill alamadım galiba, değil mi? Aynen.
First blood. Double kill. Triple kill. Ace.
Ne? Ace de atmazsın hani. Ay, üçünde de Dimitri var, şaka gibi. Dimitri bu arada çok hani şu oyunun dengesini bozmamış mı? Ronaldo'dan bence şey yapmaları gerekiyordu. Ders çıkarmaları gerekiyordu. Bir kişi için neyse de hani böyle tüm takım Dimitri alınca çok kötü oluyor ya. Dimitri'niz var, bir de yukarı çıkıyorsunuz. Ne? Ben böyle bir şey görmedim. Muazzam.
Double kill.
Bu maç olmaz arkadaşlar. Mümkünatı yok. Çünkü rakipler sırasıyla Dimitri açıyorlar ve sürekli bir arada dolaşıyorlar. Gerçekten mümkün değil.
First blood.
Hayır ya. Şurada düşman var.
Double kill.
Çok üzgünüm. Okey, orada ama
Enemies coming.
ben aşağı atlayayım ya. İkisi de yan yanalar. Ay buz at.
Ace.
Ay inanamıyorum ya. Buz atmadı ve şarjör değiştirdi Thompson. Şarjörü bitti yani. Normalde 10.000 kere kafa atmıştım ben Thompson'la. İnanamıyorum. Bir kere bile kafa gitmedi rakibe. Ay sinir krizi ya. Bir insanın 1700 hasar ve bir kili nasıl olabilir? Hepsi ortada bu arada. Evet, orada da yani sırayla Dimitri açacaklar. Gitmek hiç mantıklı değil bu arada.
A few moments later.
Ay şaka gibi.
Abi kafa gitmiyor. Şaka mı bu? Bir daha bomba atacak bu arada.
First blood.
Ay, Dimitri de boşuna gitti.
Double kill. Double kill.
Nasıl kazandık biz be? <laughs> Şaka gibi. Çok iyi. Bir tepedeki kaldı zaten, onu da hallederiz.
Double kill. First blood.
Hayır. Ya burada burada. Sonuncusu burada.
Double kill.
Hani MVP olmak için değil, resmen Dimitri'lere karşı mücadele ettik bu arada. Hani bizde de vardı <laughs> okey ama biz bu kadar böyle dip dibe dolaşmadığımız için o kadar sıkıntı olmuyordu rakip için. Okey. 3400 hasar 4 kill. Evet, böyle hasar kill oranı hiç kimsede göremezsiniz. Teşekkürler. <laughs> Oo, çok iyi. Ya şaka mısın?
First blood.
Ya karşıda yine bilmem kaç tane Dimitri var. Bu ne ya?
Double kill.
Yenildik arkadaşlar. Klasik, ne bekliyorsunuz? Yani tüm takım Dimitri olunca gerçekten çok kötü oluyor. Ya kaldırıyorlar ya. Kardeş hani ay şaka gibi ya. Tamamlayayım diye gitmiştim.
First blood.
Olan bana oldu. Ya hayır ya.
Triple kill.
Hayır ya. Adamlar o kadar kafa attım. Bir kill bile alamadım. Gerçekten şu Dimitri var ya. Nefret etmeye başladım. Çok overpower olmuş. Ne yapacağız o zaman? Yani Dimitri'lerini kullandıracağız. Sonra bekleyeceğiz. Gerçi yani özellikle çok çabuk yükleniyor. Şaka gibi ama.
Hadi kaldır bakayım sen arkadaşını. Hangi zıkkımdaysan. Evet, klasik. Kulübenin içinde. Yani sadece 27 mi isabet edersin Garena?
First blood.
Heh. Sonunda birini hallettim. Ya bir dakika. İki kişi kalmış.
Double kill.
Kardeş aşağı atla bakayım. Ay şaka gibi. Klasik oradalar değil mi? Gitme boşuna. Ya Dimitri ile kalkacak.
First blood.
Arkadan birisi geliyor bu arada.
Double kill.
Çok iyi. Yalnız o killeri ben mi aldım, başkası mı aldı? İki kişiyi düşürdüm ama anlamadım. Bizim çıkmamız gereken yere çıktılar. Ben bir bomba atayım şuraya. Biri düştü ama kaldırırlar ki. Çünkü hepsi orada neredeyse. Ben diğer tarafa bakıyorum. Yine düştüler. <laughs> Dalma! Dördü de orada. Ya yürü git, olmaz böyle.
First blood.
Bilmem kaç kişi kullanıyor Dimitri. Yok yani.
Double kill.
Ya mal gibi dalarsanız çok affedersiniz. Dördünün de Dimitri kullandı ve tüm yardım karakterlerini kullandığı belli değil mi? Niye dalıyorsunuz? Önce biri açıyor Dimitri'yi, tamam mı? Sonra hepsi kalkıyor böyle bir saniyede falan. Sonra diğeri açıyor Dimitri. Sonra tekrar düşüyorlar. Sonra tekrar kalkıyorlar bir saniyede. Olmaz, böyle olmaz. Bir de hepsi bir arada durduğu için. Bak sola geçiyorlar. Hiç boşuna sağa bakmayın. Bomba falan. Ha, bir dakika. Okey. Bak okey, hepsi köşede ama. Yani şu an yapılabilecek pek bir şeyin olmaması <laughs> dışında pek bir problem yok. Arkalamayı denesem.
First blood.
Bak Dimitri açtı ona son anda. İsabete ne oldu sorabilir miyim? Şaka gibi ya, isabet etmiyor. Bir saniye.
Double kill.
Tamam, güzel hallettik. 3-3 ama şu an o kadar riskli ki. Yani bizimki birini düşürdü. Ama kaldırılması an meselesi. <laughs> Klasik. Onu da düşürdüler ama o da kalkacak maalesef. Ya dalma.
First blood.
Belli değil miydi ya? Niye dalıyorsun? Ay ben de boşu boşuna kurban oldum burada. Hadi hadi önünde rakip. Hadi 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 alırsınız.
Double kill.
Bir kişi kaldı. Ah şaka gibi. Lütfen al lütfen. Lütfen al rica ediyorum sana.
Triple kill.
Ay sonunda be. Gerçekten. Bu arada <laughs> birazcık kasmış bulunduğum video çekmiyorken öyle bir şeyler oldu arkadaşlar. Bakın bence skor tablosu her şeyi gösteriyor arkadaşlar. Yani bak bizim arkadaşlar bak 5000 hasarları var ya. Yani onların Dimitri'leri olmasa biz hani 4-0 falan atmıştık hani o derece. Baksanıza yani. Şaka gibi. Arkadaşlar bak yine aynı takım. Ay çıldıracağım ya. Şunu tamamlayalım hemen.
First blood.
Şunu da. Hani düşürdüğümüzü tamamlamamız lazım. Yoksa olmuyor.
Double kill.
Okey. Mükemmel. İyi iş canım. Nerede bunlar ya? Bak yine hepsi bir pusular bir yere. Kadir'in orada ayak izi var. Bir saniye. Aha iki kişiyi düşürdü. Helal. Kaldırıyorlar ama. Bak işte çat diye kalkıyorlar ya. Çat diye. Nerede?
First blood. Double kill.
Şuna bak ya. 3 kişiye falan bomba yedirdim ama kill sayımız çok az oluyor işte yani böyle Dimitri kullandıkları için. Nereye kadar pusacaksınız çok merak ediyorum. 4'e 3'üz. Yani devam edin pusmaya, ne diyeyim ben size. Evet bomba güzel bir fikir. Kalkacak ama. <laughs> Hiç rushlama, boş ver. Mami. Yine düşürdü bu. Ama tekrar kalkacak. Bence köşeleri tutalım işte ya.
Triple kill.
Heh. Okey. Baksanıza arkadaşlar. Resmen bir maçta bağışıklık kazandık karşı takıma karşı. Ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Dimitri'lerini tek tek kullanıyorlar. Ondan sonra çatır çutur hallediyoruz. Ama yine de Dimitri karakterine bir şeyler gelmesi gerekiyor. Bir değişiklikler olması gerekiyor. Bir nerf yemesi gerekiyor. Buradan Garena'ya çağrımızdır. Tabii Türkiye ofisinde ne kadar da hiç kimse kalmamış olsa da yine de öyle. Bir söylemiş olalım. Bizimki vektörü almış galiba. Ya da karşı takım vektörü almış. Niye daldı ki bu?
First blood.
Dalman çok mantıksız bu arada. Niye daldı anlamadım gerçekten.
Aşağı falan inmez değil mi o? Muhtemelen inmeyecek. Şu an tam dibimde arkadaşlar. Çift vektörü kurban gidebiliriz. Bomba atıyor.
Double kill.
Dimitri'leri var mı?
Triple kill.
Helal. Çok iyi. Mükemmel. Yani gerçekten takım arkadaşlarım ne yaptığını bilmeyen insanlar olsa ben çoktan sinir krizi geçirmiştim. Anlıyor musunuz? Maçları gördünüz arkadaşlar. <laughs> Yani o kadar sinir bozucuydu ki. Hani resmen hepsinin Dimitri'yi kullanmasını, sonra Dimitri'lerinin geçmesini falan beklememiz gerekiyordu. Böyle sürekli kalkıp durmamaları için. Ama sırayla kullandıkları için de hani sıkıntı. Yani her türlü o Dimitri açılacak ve kalkacaklar. Hatta bakın ben de yapmışım böyle. Göstereyim özelliğimi. Bak Dimitri, Olivia, Thiva. <laughs> O en sinir bozucu karakter kombinasyonunu ben de yapmışım. Şu anda boykot başlatıyorum, tamam mı? Dimitri'yi kaldırıyoruz buradan. Hayatta kullanmayacağım bundan sonra Dimitri'yi. Thiva tek başına çok güzel, Olivia çok güzel arkadaşlar. Dimitri de tek başına güzel ama şu iki karakterin birleşmesi, Thiva ve Dimitri'nin birleşmesi çok kötü. Dimitri tek başına takım arkadaşlarınızı 4-5 saniyede falan kaldırıyor, tamam mı? Yani onları tamamlama, bitirme şansınız falan oluyor. Ancak rakip uzaktayken kalkabilir. Ama yani Thiva ile birleşince yakın olsanız bile bir de şey ya, hani mesela birlikte duruyorlar ya, mesela açıyor Dimitri'yi, 3 takım arkadaşı da bir saniye içinde kalkıyor ya böyle. Ha bir de canı da artıyor tabii doğal olarak. Bir de Dimitri'nin böyle 10-10 can vermesi de olay zaten. Ki zamanında bu arada Dimitri'yi boykot etmek demeyelim buna. Dimitri ve Thiva işbirliğini boykot etmek diyelim. Lütfen Dimitri ve Thiva karakterini birlikte kullanmayın. <laughs> Kullandırtmayın. Çünkü oyunun dengesini çok fazla bozuyor bence. Garena zamanında Ronaldo'yu getirmiş. Yani bu durumu test etmiş, bu durumu tatmış. Hani ne bileyim bir karakterin oyunun dengesini ne kadar bozabileceğini deneyimlemiş bir şirket. Ama akıllanmıyor, akıllanmıyor arkadaşlar. Abidik gubidik şeyler yapıyor yine. Hani ben memnundum, tamam mı? Ama yani böyle 4 kişinin birden Dimitri ve Thiva aldığını görünce aa dedim. Yok anam. Neyse çok fazla uzatmayalım. <laughs> Çok uzattım.
Let's get the party started.
Düşüncelerimi, fikirlerimi söyledim. Geri kalan yorum sizde. <laughs> Ne yapalım o zaman? Bir videonun daha sonuna gelelim.
Let's get the party started.
Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.